Ee, ortalama bir bu aileyle benim iki yılım geçti. Ee, gerçekten çok düzgün insanlar. Beraber yedik içtik, oturduk kalktık. Ee, ve hiçbir şekilde bu tarz insanlar değil. Nedense Ceyda e, öyle bir şekilde gösteriliyor ki e, bazen ben bile artık hani çüş diyesim geliyor. Gerçekten yıkılıyorum. E, ben Ceyda'yı programa e, korumak amaçlı gittiğimde e, e, Yasemin, Adnan, Murat ve Emre e, e, bir komple kurup bizi gaza getirip e, kötüleme mahiyetinde bir konuşma yaptırdılar bana. Aslında e, yapılanlar, suçlamaların hiçbiri gerçek değildir. E, Ceyda'nın e, günahını alıyorlar. Ve bir hırsızlık olayı varmış. E, biz Ceyda küçük kız kardeşiyle mağazada gezerken kardeşi e, yanlışlıkla küçük bir cismi çantasına koydu. Ve haliyle alarm ötünce polisler geldi. Polisler de olayı çok büyüttüler. E, karakolluk olduk. E, tabii küçük kız kardeşi e, bir şey olmayacağı için Ceyda üzerine aldı olayı ve sanki Ceyda suçluymuş gibi gösteriliyor burada. Polisler de olayı çok büyüttüler. E, karakolluk olduk. E, tabii küçük kız kardeşi e, bir şey olmayacağı için Ceyda üzerine aldı olayı ve sanki Ceyda suçluymuş gibi gösteriliyor burada da. Yani e, benim para aldığım söyleniyor. Para vereceğini söyleniyor. Bana hiçbir şekilde kimse para vermedi. Bir şekilde gaza getirip bizi mahvettiler. Buradan Türk halkından, ailesinden, Ceyda'dan çok çok özür diliyorum. Hiçbir şekilde bu yapılanlar ve anlatılanlar doğru değildir. Bu arada sosyal medyam sürekli çalınıyor. Instagram ve Facebook sayfalarım. Buradan da yayınlar yapılıyor yine Ceyda'yı kötülemek için. Bunun da benimle alakam yoktur. Ee, iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.